Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün İstanbul Pendik'ten Dalli Polisaj'dan sizlere sesleniyoruz efendim. Birazdan Mehmet Bey'den çalışmaları hakkında bilgiler alacağız.
Sene iki bin beşte başladı bu sektöre girmek. Ee, zorlu bir iş, e, zahmetli bir iş. Ama e, güzel yanları tabii ki var. E, sıcak bir ortam, arkadaşlar, e, aile gibi bir şey yani. Kalite. Öncelikle biz kalite veriyoruz. E, sonra müşteri memnuniyeti. Bizim için önemli olan bunlardır. Bunlar olduktan sonra e, tabii ki e, sektör durmadan devam edecektir. Öncelikle dökümhaneden, e, dökümden çıktıktan sonra ilk önce e, işlem yapılması için bize geliyor. Biz de zampara yardımıyla e, Pürüzsüz hale getirip imaj, kısacası imaj veriyoruz. E, ondan sonra e, en son işlem olarak fırçadan parlatma bölümüne geçiriyoruz. Oradan da paketleme, montaj, sipariş. Bu şekilde.
Hangi sektörlere hizmet veriyorsunuz?
Ee, özellikle inşaat, mobilya, e, dekor, iç yapı, her türlü e, sektöre yardım oluyoruz yani bu konuda. Farkımız e, dediğim gibi kalite. Kalitemiz olduktan sonra her türlü müşteri bizim tercihimizdir yani. Etkiledi. E, yani bu doların kalkışı bizi bayağı bir zora sokuyor. Zam üstünde zam geliyor. Maalesef biz e, bu sektörde mutluyuz, memnunuz ama zahmetimizin karşılığını da maalesef alamıyoruz. O konuda biraz sıkıntı çekiyoruz. Yani e, her şey ikiye katlandı, üçe katlandı ama bizim olduğumuz, aldığımız fiyatlar hepsi aynı yerde devam ediyoruz. Bu da bizi zora sokuyor ister istemez.
Buradaki çalışmalarınız İstanbul dışına da çıkıyor mu?
Tabii e, İstanbul dışında e, Türkiye genelinde gidiyor. Daha doğrusu yurt dışına da ihracat yapılıyor aynı zamanda. E, her yere gidiyor yani açıkçası. Bir tek Türkiye değil.
E, genellikle ufak materyallerle mi çalışıyorsunuz?
Hayır, e, büyük büyük firmalarla çalışıyoruz. E, armatür üzerinde, su armatürü üzerinde çalışıyoruz. Mobilya üzerinde çalışıyoruz. Dediğim gibi e,
Kullanım alanları oldukça geniş.
geniş, bayağı geniş. Çünkü dünya bu sektör üzerinde duruyor açıkçası. Çünkü bu sektör olmasa, polisaj, metal parlatma ürünleri olmazsa hiçbir yerde satış yapılmaz ve kalite olmaz açıkçası metal konusunda.
Yani uzun yıllar dayanıklı hale geliyor değil mi bu şekilde?
Tabii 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 tabii. Yıllardan beri yapılıyor bu işler. Yani ben doğmadan önce bile yapılıyordu bu iş. Bayağı uzun bir sektör.
Ürünlerin ömrünü uzatıyor diyebiliriz kısaca.
Tabii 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 kaplama yapılıyor sonuçta. Pas almaması için, e, daha uzun ömürlü kullanışlı olması için e, her türlü işlemden geçiliyor bizde.
Hangi işlemlerden geçiriyorsunuz? Aşamalarından bahseder misiniz?
E, zımpara, fırça, e, bunlar pürüzsüz hale getirdikten sonra e, ondan sonra nikel kaplama çekiliyor. Nikel kaplama tabii ki uzun ömüre dayanacak bir şekilde kaplama çekiliyor. E, ondan sonra montaj, sipariş o şekilde yani.
Evet. Ee, biz tabii Mehmet Dallı'nın diğer yönünü de tanımak istiyoruz. Ee, aynı zamanda senaryo yazıyorsunuz, oyunculuk yapıyorsunuz. Kısaca bahseder misiniz?
E, tabii ki e, bir ara profesyonel eğitim aldım. Oyunculuk eğitimi, ses, nefes, beden, diksiyon olarak. E, sonra iş yeri açtım. Tekrar kendimi işe vermek istedim. Yani şimdilik yoğun olduğumdan dolayı bir yere de gidemiyorum açıkçası. Ama güzel bir sektör. Oyunculuk, sinema, dizi. E, sevdim. Aşık bir insanım açıkçası. E, çocukluğumdan beri hayran olduğum bir şeydi açıkçası. Ama kısmet nasip bakalım. Olursa tabii ki e, daha ileriye gidebilmek için senaryolar yazıyorum. E, şarkı, beste falan yazıyorum. İnşallah kısmet nasip diyelim.
İnşallah. Biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.